Hiç bozmadan bin gün başarı hikayesi mi? Evet evet, yanlış duymadınız. Biliyorsunuz bu zamana kadar üyelerimizden, takipçilerimizden gelen başarı hikayelerini de içerik olarak sizlere sunmaya çalıştık. Ancak bu seferki öyle yabancı bir kaynaktan çevirdiğimiz bir içerik olmayıp kendi içimizden içerik üretim çalışanımızın başından geçen bir süreç hikayesi.
Merhabalar herkese. Ee, biliyorum ki bu videonun başlangıcı şu ana kadar seslendirmiş olduğum podcastler gibi bir izlenim bırakmış olabilir. Ancak tamamıyla bir sürpriz konsepti hazırlamak istedim. Evet, çekim esnasında çok işlek bir caddede bulunan ofisten bu içeriği ürettiğim için çeşitli kornalara, araba gürültülerine maruz kalabilirsiniz. Ancak böyle bir şeyi çok böyle amatör şartlar altında gerçekleştirmek istemedim. Zaten yirmi bin aboneye ulaşmış bir kanalın seyircileri de az çok e, onlara hitap edecek içerikleri izlemek isteyeceğinden kendimi en rahat şekilde ifade edebileceğim, hiçbir şekilde bir yerden okumayacağım, hiçbir şekilde bir metne bağlı kalmayacağım. Sadece üç yıl içerisinde, bin gün içerisinde başından neler geçmiş biraz olsun bunlardan bahsetmek isteyeceğim. Hali hazırda seyircilerimizin birçoğu bizim için bulundukları taleplerde kamera karşısında içerik üretmemiz olunca fırsat bu fırsat dedim ve bunu neden kaçırmak isteyeyim ki? Umarım hepinizin beğendiği, sadece kulağınıza değil aynı zamanda gözlerinize de hitap eden bir içerik çekmiş olurum. İlk günden itibaren Neverfap Akademi oluşumunu, YouTube kanalını takip eden seyircilerimiz, izleyicilerimiz, abonelerimizin yanında aynı zamanda son zamanlarda kanalımızı keşfeden abonelerimize de kendimi tanıtmam gerekirse ben Ayhan Gorga, yirmi üç yaşındayım. Ankara Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı öğrencisiyim. Neverfap sürecime başladığımda sadece bir süreç ilerletmiyordum. Aynı zamanda yaklaşık bundan üç yıl önce Neverfap Akademi oluşumu YouTube kanalı olarak da varlık göstermek isteyince tamamıyla bir gönüllülüğe dayalı olan seslendirmenlik serüvenim başlamış oldu. Yani sürecime devam ederken kendimi geliştireceğim bir konu buldum, bir dal buldum. Zaten Neverfap Akademi ile tanışmadan önce de sürekli olumlu yorumlar, olumlu dönütler alıyordum sesimle alakalı. Ve Umut Bural'ın Facebook grubunda paylaşmış olduğu gönderiyi gördükten sonra dedim ki ben gönüllü olarak yapabilirim. Bin gün içerisinde kendimi geliştirebileceğim bir uğraşı bulduğumu söylemiştim. Tabii ki bu bin gün içerisinde krizler yaşadım, tetikleyicilere maruz kaldım, yeri geldi geceleri uyuyamadım. Yani bin güne ulaşınca bunlardan kurtulmuyoruz. Bu konuda bir hemfikir olmamız gerekiyor. Bağımlılıktan kurtulmak ya da bağımlılıktan kurtulduğunu zannedip sürecini bozmamak içten bile değil. Ama neyse ki ben sürecimi hiç bozmadan bugüne kadar getirmiş oldum. Benim Neverfap sürecim iki bin on sekiz yılı Mayıs ayında radikal bir kararla aslında başladı. En başta bunları kabul etmek, Neverfap Akademi varlığından haberdar olduğum sıralarda bu gerçeği kabul etmek, kabullenmek benim için oldukça zordu. Hem NoFap, e, Neverfap'in yurt dışında boy gösteren yabancı oluşumu, hem de çeşitli insanların paylaşmış olduğu başarı hikayeleri, Umut Bural'ın daha kanal kurulmadan önce Facebook grubunda paylaşmış olduğu çeşitli gönderiler beni ilk etapta böyle çok da ikna etmedi. Yani bunu bir itiraf olarak mı algılarsınız bilmiyorum ama bu biraz zaman aldı. Genelde bu Neverfap, NoFap olayları birçok insanın kulağına ya böyle saçma şey mi olur? Çünkü bunu biz alışkanlık olarak biliyoruz ve ailelerimizle konuşamıyoruz. Bu durumu açamıyoruz. Bu durumdan muzdarip olduğumuzun farkında olmuyoruz. E ta ki Neverfap Akademi ile tanışana kadar. Ancak o süre zarfında zaten kendimi hali hazırda sorguluyordum. Yani P M O'yu devam ettirmek, bu bağımlılığın pençesinde hayatımı idame ettirmek zaten bazı şeylerde benim için bir vicdan azabı meselesiydi. Hayatımda verimli olamadığım zamanlar, çeşitli sosyal ve aile ilişkilerimi etkileyebileceğini düşündüğüm ya da buna yorduğum sebeplerden ötürü neredeyse uç noktasındaydım bırakmanın. O yüzden bu kararı aldıktan sonra relapse olmamam ya da çok uzun bir zaman geçmeden süreci bozmamam da bundan kaynaklanıyor diyebilirim. Çünkü hani P M O'yu yaptıktan sonra kendimi sorguladığım zaman o e, ejekülasyonu yaşadığınızda gerçekleşen bünye, motivasyon, mod düşüklüğü beni her zaman pişman ettiriyordu. Yani ben, ben niye yaptım ki şimdi bunu? Ne gereği vardı? Tarzında sürekli kendimle çelişiyordum, kendimle tartışıyordum ve kendimle savaş halindeydim. Daha sonrasında e, Facebook grubunda Umut Bural'ın paylaşmış olduğu bir başarı hikayesini okudum. Hayatınızı değiştirecek başlık adıyla e, İnci Sözlük'te girilmiş olan bir entry olan başarı hikayesi bana çok farklı bir bakış açısı kattı. Baktım, dedim ki hani bu yazıyı yazan kişi madem başardı, Bir süre ara versem ya da bıraksam ne kaybederim dedim. Ya da sürece başlasam, bağımlılığımdan kurtulmaya çalışsam ben kendime neler katabilirim? Hayatımda neler değişebilir? E tabii ki bu entry'nin başlığı zaten beni daha çok cezbettiğinden okumaya vakıf oldum. Sonrasında zaten bırakmaya karar vermiştim. Hani o radikal kararı ondan sonra almıştım ve süreç o şekilde başladı. Ha, o radikal kararı almaya yakın zamanlarda zaten bu bağımlılığımı, kötü alışkanlık ya da alışkanlık olarak bildiğimiz şeyi iki haftada bir, üç haftada bire indirgemiştim. Bilmiyorum, benim tavsiyem bir anda kesmeniz. Asla e, Neverfap sürecine başlıyorum deyip işte haftada bire indirsem, iki haftada bir yapsam, böyle böyle bağımlılığımdan kurtulur muyum düşüncesinden ziyade bir anda kesmeniz. Ama ben farkında olmadan Neverfap sürecine başlayacağıma karar vermeden böyle bir yol izliyordum. Ee, Böylelikle benim tam anlamıyla karar vererek Neverfap sürecime başlamam daha kolay oldu. Relapse olmamam, sürecimi bozmamam da belki bunun bir parçası. Eğer ki gün aşırı ya da çok sık aralıklarla P M O yapıyor olsaydım bu kadar kolay şekilde bırakamayacaktım. Belki ilk otuz günde ya da ilk iki haftada relapse'ler, düşüşler yaşayacaktım ama yaşamadım. Bin güne başlamadan evvel benim ilk etaplarda hayalim işte ya da isteğim, motivasyonum otuz güne varayım, otuz günü geçeyim kesin kurtulurum ya da altmış gün, doksan gün gibi bir sürece ulaşırsam e, tamamıyla bu dertten kurtulurum tarzında bir anlayışım yoktu. Bunun yanında sürece başladığım zaman hiçbir şekilde e, alelacele e, yaptığım şeylerden, vermiş olduğum karardan çok ani bir sonuç beklemiyordum. Yani bu iş tamamen sizin sabırlı olmanıza ve almış olduğunuz bir karar neticesinde bunun için çok böyle karşılığında bir şey beklememenizi tavsiye edeceğim bir olay. Genelde içeriklerimizin altına gelen yorumlar ya da bize atılan mesajlar ya da WhatsApp grubunda vermiş olduğumuz topluluk hizmetlerinde dert yanılan konular, e ben yedi gün yaptım ama bir gelişme göremedim, hiçbir katkısı olmadı şeklinde oluyor. Bunun bence yegane sebebi çok çabuk aksiyon alma isteği, çok çabuk kendinizde bir takım reaksiyon beklentisi. Bu süreç dediğimiz şey aslında bir zaman meselesi. Ne kadar kendinize vakit tanırsanız aynı zamanda sürecinize de vakit tanımış olacaksınız. Ve er ya da geç bunun katkılarını, bunun sizde oluşturacağı ufak değişimleri bile yaşamış olacaksınız, tecrübe etmiş olacaksınız. Asla burada karşınıza geçip klasik, klişeleşmiş kişisel gelişim ya da motivasyon uzmanları gibi her şey seninle başlar tarzında bir e, söylemde bulunmak istemiyorum. Ancak kendi yaklaşımlarım, kendi çıkarımlarım neticesinde, doğrultusunda sizlere en yararlı ya da sizlere dokunacak tavsiyeler vermeyi düşünüyorum. Tabii ki bu esnada benim başımdan geçenlerin aynısı ya da benzeri sen ekran karşısındaki izleyicim, takipçimiz, sende aynı şeyler yaşanacak diye bir kayda yok. Herkesin hikayesi, herkesin senaryosu tıpkı elimizin beş parmağı gibi farklılık gösterir. Ben otuz günde belki verimli olmaya başladım ya da hayatımdaki o değişimleri yaşamaya başladım ama senin bunu yaşaman altmış gün, belki doksan günü alacak ya da bunun tam tersi olacak. Bunu hiçbir zaman kestirmek bu kadar kolay değil. İş senin iradeni kuvvetlendirmende ve süreç esnasında yaşamış olduğun yoksunluk süresince yeni uğraşlar bulabilmen, kafanı ve kendini onlarla yoğun tutabilmen, onlarla meşgul edebilmen gerek. Benim bin günlük sürecime başladığım vakitte tabii ki de seslendirmenlikle uğraşmıyordum. Ben Mayıs ayında başladım. Benim içerik üretmeye başlama sürecim yaklaşık bir Temmuz ayını buldu yine aynı yılda. Yani üzerinden yaklaşık olarak bir iki ay ya da üç ay geçmiş vaziyetteydi. Ve her şeye sıfırdan başladım. Yani şu an karşınızda gökten inme bir seslendirmen olarak oturmuyorum. Hatta daha da ileri gitmem gerekirse hali hazırda seslendirmenlik eğitimi almış vaziyette değilim. Bunu da eklemeden geçmeyeyim. Bunları daha önceden YouTube kanalımızın kuruluş yıl dönümü canlı yayınları yaparken pandemi esnasında bahsetmiştim. Eğer izleyenleriniz varsa belki bu durumun öncesinden beri farkındasınızdır. Sadece bir diksiyon eğitimi bile aslında sebep olarak gösterebileceğim Neverfap Akademi yoluna çıkıyor. Çünkü Neverfap Akademi bünyesinde bir gelişim kaydetmeye çalışıyordum. Ee, tabii ki içerikler talep görmeye başlayınca, daha sonrasında abone sayımız artmaya başlayınca e, yaptığımız işi biraz daha üst seviyeye çıkarmamız gerekiyor. Ama merak etmeyin, çok yakın zamanda fırsat olursa ve bu Covid şartları el verdiği takdirde daha da üst seviyelere kendimi çıkartmaya çalışacağım ve böylelikle kanal bünyesinde üretmiş olduğumuz içeriklerde de bir fark yaratmaya çalışacağım. Yani demem o ki bin günlük süreç sadece benim kendimi geliştirdiğim bir süreç değildi. Ya da Bilmiyorum, bulduğum meşguliyet sonucunda boşlukta değildim. Boş zamanlarımı doldurabileceğim farklı uğraşlar edinebildim. Ama şunu unutmayın, yönetim ekibimizde başta olmak üzere bütün farklı mecralarda göstermiş olduğumuz hizmetlerdeki moderatör arkadaşlarımız, yani tamamıyla bahsetmem gerekirse ekip arkadaşlarımızın birçoğu bu dertten önceden muzdarip olup daha sonrasında bu bağımlılıklarından kurtulduklarında kendilerinin nasıl fayda göstereceği ya da kendilerinde keşfetmiş olduğu potansiyelleri nasıl değerlendirilebileceği konusunda Neverfap Akademi çatısı altında insanların hayatına dokunabilirim mentalitesiyle oluşturulmuş bir YouTube kanalı. Yani belki siz görüyorsunuz ki şu anda karşınıza çıkan Umut Bural hafta sonu canlı yayınlarıyla başta olmak üzere birçok videoda kendisini görmüş olduk. Yani ben kendisini daha çok sıkı tanımıyorken bir başka YouTube kanalında konuk olmuştu. Arada sırada ben böyle canlı yayınlara e, katılma şansı buldum. Ancak bizim haricimizde arkamızda çalışan koca bir ekip var. Desteklerinizle, bağışlarınızla bizim arkamızda olduğunuzu hissettirdiğiniz zaman biz yaptığımız şeyi geliştirmeye aslında bir nevi daha da odaklanmaya başladık. Çünkü anladık ki uğraştığımız şeyin karşılığında bir destek görüyoruz. Başarı hikayemden bahsederken bir vefa borcum olduğunu da hem Umut nezdinde hem de Neverfap Akademi nezdinde söylemeden geçemeyeceğim. Benim bin günlük süreçten bahsedebileceğim şey gönüllülük esası. Süreç esnasında kendime zaman tanırken, hayatımı değiştirmeye yarayacak adımlar atarken ya da girişimlerde bulunurken asla bir karşılık beklememek ve her zaman sabırlı olmak. Attığınız bir adımın karşılığı her defasında aniden size geri dönecek diye bir kayda yok. Eğer böyle bir şey olmuş olsaydı ben seslendirmenlik serüvenime başlar, işte yaptığım bir iş var, bunun karşılığında bir beklentim var diyerekten üç yıl boyunca Neverfap Akademi kanalında kanalı bu noktaya getiren parçalardan bir tanesi olmayabilirdim. Eğer bir beklentiniz bu kadar yüksek olmazsa hem hayatınızla alakalı, hem sürecinizle alakalı, hem de değişiminizle alakalı. Bu doğrultuda o kadar büyük hayal kırıklığı yaşamazsınız. Eğer ki sürece başlarken ben yedi gün yapmasam, ben otuz gün yapmasam işte şöylesi bir değişim yaşar mıyım ya da şu insanlar gibi olur muyum tarzında hedefler belirleyerek Beklentinizi yükseltmeyin. Çünkü göreceksiniz ki bu bir takıntı haline gelecek. Zaten gün saymaktan kendinize alıkoyamıyor olacaksınız. Bu benim için de başta öyleydi. Ama sonrasında baktım sayılara takılmanın hiçbir anlamı yok. Ben şu an bin günü geçmiş olsam bile en ufak bir tetikleyici, en ufak bir taviz beni başladığım yere götürebilir. Yani ben o e, riski göze almayı hiçbir zaman kendime yediremedim ya da bilmiyorum cesaret edemedim. Hayatım böyle devam ediyor. Birçok kez duyuyoruzdur, görüyoruzdur ya da bilmiyorum temin ediliyoruzdur. Bu bir eğitim, yani P M O'ya bağımlı olmak ya da P M O yapmak bir cinsel eğitim olarak addedilir. Ya da bunu yapmazsan hayatın devam etmez, çeşitli sağlık sorunlarına sahip olabilirsin gibisinden bu meşrulaştırmaya çalışıyor. Ama benim yegane tavsiyem, ben bin günü hiç yapmadan geçirdim ve hiçbir şey kaybetmedim. Aksine birçok şey kazandım. Benim hayatımdaki naçizane dönüm noktalarından bir tanesi Neverfap Akademi ve bu sayede hem toplumda belirlemiş olduğum yerim hem de kendimi geliştirdiğim birçok alanda farklı yönlerde bunun meyvesini yediğim bir dönüm noktası oldu. Kendi potansiyelimi keşfettiğimi söyleyebilirim. Belki keşfetmediğim daha niceleri var. Bu sadece benim için değil. Neverfap Akademi bünyesinde neyin ne olduğunu öğrendiğiniz zaman alacağınız bir kararla aslında sizin de içinizde gizli olan bir potansiyel madeni yatıyor. Ve bunu fark etmeniz içten bile değil. Sadece bunun hemen gerçekleşmesini beklemeyin. Bu zaman alacak. Er ya da geç. Rakamlara takılmayın. Günlere takılmayın. Çünkü bunu takıntı haline getirirseniz sürecinize dair yükselttiğiniz beklentiler doğrultusunda relapse yaşamamanız yine içten bile değil. Çünkü bir sonuç bekliyorsunuz ama zaman tanımıyorsunuz. Zaman tanımanız gerek ki er ya da geç o zaman içerisinde bazı şeylere tanıklık edeceksiniz. Sadece siz değil, etrafınızdakiler de buna tanıklık getirecek.